Değerli başkanımız burada, Önder Kurnaz'dan şöyle bir konuşma alalım. Başkanımız çok çalışkan maşallah. Ee, güzel etkinlikler ve e, dernekle birlikte Burdurlar için neler yapılabilir? Güzel çalışmaları var. Takdir ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim öncelikle. Ayaklarınıza sağlık. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Bugün e, Burdurlar Derneğimiz olarak yönetim kurulumuzla beraber on sekizinci pilav şölenizi gerçekleştirdik. Derneğimiz e, bu yıl itibariyle otuz yaşında. Yaklaşık olarak on sekiz yıldır biz bu alanda sürekli Burdur hemşehrimize bir araya geliyoruz. E, bizim asli görevlerimizden bir tanesi zaten hemşehrimize bir araya getirebilmek, onları bir arada tutup eğlenceli bir zamanlar geçirebilmekte. Bugün de onu yaşadık. Bütün hemşehrilerimize teşekkür ederim. Çok ciddi bir şekilde katılım sağlandı bugün.
Değil mi? Müzik bahane, toplantı, insanlar birbirini gördü.
Kesinlikle. Evet, bu sene biraz farklı bir şeyler yaptık. Ee, yönetim kurulumuzda almış olduğumuz kararda bu sene şenlik ağamızı seçtik. Ee, arkadaşımız Mehmet Dönmez de bu dönem birinci Burdurlar Pilav Şöleni'nin şenlik ağası oldu. Kendilerine de vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.